Bu soru çok güzel ya. Öyle değil mi Açelya? Vermişler iki açı. Çizelim. Biz de bir dik açı. Harika oldu şimdi. Burası da doksan derecedir. Şimdi doksanın karşısı dört ise otuz derecenin karşısı iki, altmış derecenin karşısı iki kök üç santimetre yapar. Harika oldu. Şurada ikizkenar üçgen inşa etmek istiyoruz. Şu noktadan şu noktaya bir doğru parçası çizelim. Süper oldu. Burası yüz yirmi derece. İkizkenar üçgen olduğu için burası otuz, burası da otuz derece olur. Burada da ikizkenar üçgen inşa edildi. otuzun karşısı iki, otuzun karşısı iki ise yüz yirmi derecenin karşısı iki kök üç olur. Süper. Şu büyük üçgene odaklandığımızda yine ikizkenar üçgen inşa edilmiş oldu. otuz, otuz, yüz yirmi üçgeni. Burası otuz derece ise burası yüz elli derece Açelya. Buraya on beş derece kaldı. Burada da on beş derece oluştu. Yine burada ikizkenar üçgen inşa edildi. Şu üçgene baktığımızda Açelya, burası hemen hesaplanabilir. on beş derecenin karşısı iki kök üç santimetre ise on beş derecenin karşısı iki kök üç santimetre yapar. Dolayısıyla burada mükemmel bir dik üçgen oluşur. doksan derece çıkmış. doksan derece kaldı geriye. ikiye böl kırk beş. Burası kırk beş derece yapar. kırk beşin karşısı iki kök üç ise kırk beşin karşısı iki kök üçtür. doksanın karşısı ise biliyorsun onun açıyla kök iki katı, yani iki kök altı yapar. Ama bize burası soruyor, soruluyor. Çözüm için burası yetmiş. Harika bir soru. Stop, çekim bitti.